Başlarken sezona şampiyon olmazsam istifa ederim demiştiniz. Ve bugün Amedspor matematiksel olarak şampiyonluğunu ilan etti. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün Amed, bütün bölge tarihi bir an, tarihi bir gün yaşıyor. Bugünü hiçbir gün, hiçbir zaman unutmayacağız. Tarihin sayfalarında bugün hep yer alacak. Bu şampiyonluğu bu halka armağan ediyoruz. Teşekkür ederim.
Ya bizim için çok e, onur verici bir durum. Amedspor hak etti seyircisiyle, camiasıyla, halkıyla birlikte. Sadece Amed'in değil, bütün bölgenin, Türkiye'nin, Avrupa'da, diasporada yaşayan bütün Kürtlerin, demokratların, devrimcilerin onur kaynağı oldu. Başarılar diliyoruz, başarılarının devamını diyor, diliyoruz. Eminim bu kitle, bu coşku, bu sahiplenme olduğu müddetçe Amed daha çok lig çıkacak, daha çok şampiyonluklar göreceğiz.
Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyoruz. Şampiyonluk neler söyleyeceksiniz?
Neler söyleyebiliriz? Çok mutluyuz. Var olsun Amedspor, tüm emeği geçen herkeslere, başta Amed halkına, e, futbol takımını yalnız bırakmayan taraftarlara. Bu onların başarısı, bu onların şampiyonluğu. E, Amedspor şampiyon, birincilikte başarılar diliyoruz. Sadece kentimizin takımı değil, aynı zamanda Van'ın, Hakkari'nin, tüm bölgenin takımı. Yolları açık olsun.
Teşekkürler. Uzun bir maraton ve Amedspor şampiyon oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Ya gerçekten çok güzel bir duygu. Yani bu her şampiyonluğa, şampiyonluğa benzeyen bir şampiyonluk değil. Ne kadar zorluklar çektiğimizi en az bizim kadar taraftarlarımız da biliyor. Takımı her türlü kriminal hale getirmek için her türlü oyunlar yapıldı. Bu birçok yönden yapıldı. Ama biz dedik ki biz sahada göstereceğiz. Amedspor'u sahada, o söylemlerin hepsinin dışında sahada şampiyon yapacağız. Ben bu anlamda başta taraftarlarımız olmak üzere ki gerçekten en centilmen taraftarlarımız ve hiçbir yerde bizi yalnız bırakmadılar. Onlara, yönetim kuruluna, Diyarbakır'daki özellikle bu dinamizmi sağlayan sivil toplum örgütünün başkan ve yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin bu şampiyonlukta büyük emeği var. Eski yöneticiler, herkes bu işe katkı koydu ve başardı. Gerçekten hikayesi yazılacak bir başarı elde etti Amedspor. Bunu yaşayan herkesten dinleyebileceğiniz, herkesin bir köşesinde yaşadığı bir hikaye bu.
Evet.
Amedspor'a, bütün Kürtlere armağan olsun. Bugün Amedspor'un şampiyonluk günü hep birlikte kutlayacağız.
Teşekkür ediyorum. Yakından takip ediyordunuz, deplasmanlara gidiyordunuz ve mutlu bir son.
Evet, Amedspor'u, emeği geçenleri, teknik heyeti, bütün yönetimi ve başkanı kutluyorum. Diyarbakır'ın, Amed'in, bütün bölgenin Türkiye'deki Amedspor taraftarlarının, hatta dünyadaki Amedspor taraftarlarının bir mutluluğa ihtiyacı vardı. Hepimizi mutlu ettiler. Yaşasın Amedspor, her bir Amed.
Teşekkürler.